Selam arkadaşlar. Bugün yine bir kanalındayım. Be. Bir daha selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bugün yine bir komiklik var.
Çay yanına helva yaptım. Yasemin
No no no.
ismini koydu çayla da.
No no no.
Okuttu. E Sultan dedem bir kişi yerdesin. Senin bacın niyetine koyuyor. İnsan ya bir
Bakın şimdi parmağımı yiyeceğim.
bakkaldan git bir şey aldı.
Burnuma sokacağım.
Ben zaten He.
No. Bakın. Burnuma soktum.
Neyse ben onu
Bakın yiyeceğim ben şimdi bunu.
Şuradan o lokumun tozu döküle döküle beyaz biraz şeker var ya. Vallahi billahi ayağıma da getirmiş. Bembeyaz şalvar siyah. Yiyeceğim. He. Ulan yemesen ne olur? Ulan sen de getir bir şeyler. Elin yeğeninden insana düşmez bu okutmak bize düşer. Biz bacısı gider mi ama? Yani insan bir şey getireceğim.
Sokuyorum. Sokuyorum. Lup.
Ben arayayım. Nasıl gelin?
<laughs> Selam arkadaşlar. Bugün yine bir komiklik var ama bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi şunu şöyle. Ya ana kamera altta kaldı.
Ama diğerlerine hayat
Selam arkadaşlar. Bu bugün yine bir YouTube çekiyorum.
Hiç gelmem neyi var?
Al iç. Hayatım bu kadar, hadi bakalım. O yeah, çılgın genç. Böyle Colex Range bizim Range Range bizim tayfa. Korkma, kameraya yaklaş. Yaklaş, yaklaş. Yaklaş kameraya, korkma. Korkmuş bir şey yapmayacağız. <laughs> Böyle komik videolarda çok gelmesi videoya abone olmayı bildirimleri açmayı unutmayın.